Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 3-4-5 yayınlarından çok güzel bir geometri sorusuyla beraberiz. 3-4-5'in TYT denemesinde çıktı bu. Büyük ihtimalle Türkiye genel TYT denemesinde. Bir öğrencimin kitapçığından fotoğrafını aldığım için böyle üzerinde ufak tefek karalamalar var maalesef. Ama soruyu etkilemiyor. Mustafa aynı büyüklükte kare kağıtları birer köşesi panonun birer köşesine gelecek biçimde şekil 1'deki gibi asıyor. A kağıdının bir köşesi panonun alt kenarı üzerinde ve B kağıdının alt kenarının orta noktası panonun köşesi üzerindedir. Yani şurası orta noktadır diyor. Mustafa B kağıdının yerini bir köşesi A kağıdının köşesi üzerinde ve bir köşesi panonun kenarı üzerine gelecek biçimde değiştirdiğinde şekil 2'deki görüntü oluşmaktadır. Buna göre şekil 2'de X ile gösterilen açı nedir? Ben şimdi soruyu çözmeye başlıyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Umarım sizler de bir uğraşın isterseniz. Şimdi arkadaşlar karenin kenarlarına KK diyebilirim. Bir de dememde bir mahsur yok. Çünkü verilen herhangi bir uzunluk yok. Nasıl olsa oran bulacağımız için K demekle 1 demek arasında hiçbir fark yok. 4 1 daha burası da 5 yani kök 5. Bize çünkü açı soruyor. Açıyı da oranla bulacağız büyük ihtimal. Şurası kök 5. Yani bak buraya da arkadaşımız yazmış zaten kök 5. Şimdi bu 2 ve 1'i bize buldurdu ama ne alaka değil mi? Getirmiş bunu buraya koymuş. Biz yine de verilenleri bir yazalım. Şurası 2. Karenin, buradaki karenin de bunlar eş karelerdi. 2. Şuranın 2 olduğunu biliyoruz. Peki şöyle bir şey yapsak. Şu noktadan yani dokunduğu köşeden yukarıya doğru bir dik indirsek. Dikdörtgenin kısa kenarına paralel bir doğru çeksek. Bunun da kök 5 olduğunu biliyoruz. Yani şurası da yine kök 5'tir. Ve bir de şöyle bir çizgi çeksek. Diğer sarı karenin köşegenini çeksek. Buranın da ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 2 kök 2 olduğunu biliyoruz. Neden? 2 sarı karenin kenarlarına dikkat edin. 2, 2, şurası dik, 2 kök 2. Biz de buraya dik indirmiştik. Şurayı da birleştirelim şöyle. Bakın buradaki yeni oluşan üçgene lütfen dikkat edin. Ben şuraya A dedim. A kare artı kök 5'in karesi eşittir 2 kök 2'nin karesi. 8'den 5 çıktı 3. A kare. A'nın buradan karekök 3 olduğunu gördük. A dediğimiz yer şunun tamamıydı. Yani şurası kök 3.
O zaman arkadaşlar alttaki uzunluk da sonuçta kök 3 oldu. Burada da bir dikdörtgen var. Ve biz bu üçgeni taradığımızda bakın 2 kök 3 diğer dik kenarda 1 zaten olur Pisagor'dan. X'in 60 derece olduğunu görüyoruz. Bence çok güzel bir soruydu. Cevabımız 60 derece. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.